Ha tabii tabii. Biz İbo'yla 18 senedir falan arkadaşız.
Aynı liseden, aslında aynı ilkokuldan mezun olduk da ilkokuldan birbirimizi tanımıyoruz.
Lise 1'de tabii aynı ilkokulda bir sene vardı aramızda. Tabii aynen. Kankacığım bu arada 8 sene oldu değil mi buraya geleli?
8 sene, 8 sene oldu mu?
Tabii 8 Marsilya maçı vardı.
8 sene oldu tabii.
Bizim Fener Marsilya maçı.
Tabii Marsilya maçı.
Bu maça gittik. Ondan sonra geldim buraya. Yani gideceğini bana hatırlıyorum.
Ya gerçi ben
Biliyorum da yani bir anda kanka ben gidiyorum böyle nereye falan derken bir baktım telefonla konuşuyoruz birbirimizle. Ben şuradayım buradayım diyorsun. E bir anlat bakalım ne yaptın ne ettin, vaktimiz çok abi. Yani. Hem bir de eskileri yad ederiz.
bundan her şey 8 sene önce başladı. İlk gün
Dur. Mevzu uzun derin. Ben o zaman bir şeyler alayım geleyim içelim. Hem rahat rahat konuşalım. Uzun uzun konuşuruz. Vaktimiz çok kankacığım. He?
Benim soğuk suyum
Ha tamam. Ben o zaman bir şeyler alıyorum hemen.
var.
Sonra gelirim.
Tamam. Black man, black sand beaches. Yeah. Back.